Hey Allah'ım ya. Durmadan dağıtıyorlar şuraları ya. Şuna bak ya. Bunun burada işine ekmeğin açıkta. Allah'ım ya Rabbim. Ne? Söyle. Söyle. Hala mı? Söyle. Söyle, söyle, söyle. Söyle, söyle, söyle. Biri hala diyor, hala diyor.
Hala ne be?
Biri hala diyor, hala.
Hala?
Bilmiyorum, bir ses hala, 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 hala diyor böyle.
Biz evde Nuri'yi besliyoruz biliyor musun?
Nuri evde yok.
Acıktı yaptı.
Söyle, Nuri ve baban evde yok. Ve dışarı... Ne dışarı? Evimizde birisi hala diyor.
Hani evimize bir niye hala desin?
Ne bileyim, ben öyle anladım. Allah böyle bir şey diyor.
Bazen kulaklarının duyduğu şeyleri benim duyasım gelmiyor biliyor musun?
Yürü o zaman sen de dinle. Madem ben anlamadım sen anla.
Teknik olarak bu gerekli değil.
Kızım aşağıda biri var diyorum ya. Hala diyor diyorum ya.
Hala diyen kim var annemizde?
Duydun mu? Hala dedi işte. Aa, hala var dedi.
Senin kulaklarında gerçekten sıkıntı olduğunu düşünüyorum bazen.
Ne dedi?
Halloween.
Hala var mı? Aa!
Aa, ne? Hala hala ne hala?
İyi de bizim Halloween'le ne ilgimiz var ya?
Ben sana bilgim var mı dedim. Sen bana niye kızıyorsun ya?
Dışarıdaki şeye Halloween dedi.
Bu arada dışarıdaki şey görmedim. Refleksle o kapıyı kapatmak.
Dalga mı geçiyorsun? Ben de görmedim. Sadece sesten kaçtım.
Bana niye o zaman evde biri var diyor? Olmayan bir varlıktan kaçıyorsak.
O zaman sen niye kapıyı kapatıp kaçıyorsun?
Olmayan varlığın ikinci versiyonu.
Aç kapıyı, kim olduğunu. Nuri mi yoksa bizimle dalga mı geçiyor?
Önden bakmak ister.
Hayır.
Ama sen şu an...
Terliğimi verebilirim ama.
Niye bana tepik atacak gibi duruyorsun ya?
Hayır ya. Şimdi burada tava mava yok ya. Telliği al.
Aa, burada tava yok.
Al.
Gitar var.
Al.
Gitar al, gitarı.
Gitarını vurabilecek misin?
Yenisini alacaksan okey mi?
Hayır, almayacağım.
Niye vurayım anne?
Al telliğimi.
Niye vur? Anne onunla ben ölürüm ancak ben. Buna kim gitmiş?
Teki de bende, haydi.
Biliyorum küçüklüğümden bu yana unutamadığım bir sıfat şu. Böyle duruyorsun.
Ne? Anne açmayayım ya, sen aç. Hep ben açıyorum, sen aç.
Ya Nuri ise yapıştıracağım, aç işte yapıştıracağım. Hedef 12 asla şaşmaz.
Millet çocuğunu terlik fırlattı diye anasını davaya veriyor. Ya çocuk seni davaya verse ne yapacak?
Veremez. O beni korkutuyor şu an.
Doğru. Hak ediyor. Anne ya. Ana ışıklar yok.
Nasıl yok ya? Mutfağın ışığı yanıyordu.
Git bak.
Düş önüme.
Kolaysa git bak. Ana burada çok kapı var. Niye benim kapıma geliyorsun ya?
Evde sen vardı, yanına koştum.
Koşmayaydın ana, odan yok mu senin? Bu evde kaç tane oda var? Anne karşıya ben bakmam.
Merdivenin ışığını kapattıydım en son, bozuldu. <laughs> Bu ne bu ne bu ne?
Ay ölüyordum.
<laughs> Sen mi ben mi?
Ay ölüyordum.
Ay.
Kilo verdim lan bir anda.
Bir anda ruhumu teslim ediyordum. Bu neydi?
Gözüm kanlandı. Ben gitmem, ben gitmem, ben gitmem.
Gördün mü, gördün mü?
Görmedim anne, göremiyorum anne.
Lan o zaman nasıl ruhumu teslim ettin? O bendim. Nasıl kilo verdin? Of.
Bak şimdi anlatıyorum. Ben buradaydım. Kapıyı açtım, böyleydim. Sen burada bağırdın. Burada bağırdın.
Önce sen bağırdın.
O orada bağırdı. Hadi önden git.
Önce sen bağırdın, sonra ben bağırdım.
Önden git. Önden git.
Ay.
Ha.
O neydi?
Bu sefer ben gitmem.
Neydi? Ay!
Ağlayacağım şimdi, hala neydi diyor ya. Neydisi mi var? Evde bizim <laughs> dışımızda biri var, neydi diyorsun anne?
Ay!
Anne kalk git anne, benim odamdan. <laughs> Ben tek başıma çık.
Sen beni dışarı mı atıyorsun?
Dışarı olmuyor evin şu an.
Terliği fırlatacağım, aç.
Bana mı?
Hayır ona.
Ha, okey o zaman.
Sol elim ama.
Ne değişiyor? Bana atarken hepsi tutuyor.
Sağ elimle şaşmam hedef. Ay.
Anne ben buradan çıkamam. Anne lambamı patlatma, bir tane var anne.
Yok bir şey.
Bak.
Bir şey yok.
Anne bunlar çok kötü kokuyor.
Ne oldu?
Terliklerin kötü kokuyor. Zehirleneceğim şimdi.
Kokmuyor. Senin burnunda sıkıntı.
Anne bir şey üstüme koşarsa.
Telliyi at telliyi.
Anne beni at önüne, kemirsin beni anne.
Telliyi yapıştır yapıştır.
Anne bu kimin ne yapabilir anne ya?
Ne bekliyorsun? Tava alamadım.
Anne yerde bal kabağı var.
Balkabağı ne ya?
Anne. Bal kabağı ne?
Ha, Cadılar Bayramı'nın kabağı.
Şu an dört kapı arasındasın ve ben bunu her an kapatabilirim.
Sakın beni burada bırakayım deme sakın ha.
Girsene o zaman.
Orada bir şey yok ama.
Oy. Anne.
Hı.
Senin hep bir şey yok dediğin yerden bir şey çıkıyor biliyor musun?
Ama sadece attım telli, attım telli, attım telli.
Neye?
Ona cadı.
O ne?
Biraz önce bir cadı gördüm. Ver. Telliyi attım.
Cadı.
Evet.
Büyü yapanlardan.
Süpürgesiyle bir cadı var.
Büyü yapanlar.
Evet, o büyü yapanlardan saçları bembeyaz olmuş.
Nuri evlenme büyüsü yapsana.
Manyak mısın sen? Gir içeri.
Hayatımız kurtulur. Anne yok ki. Terliğin orada var sadece. Sen kime terlik attın? Terlik var orada.
Ona attım.
Anne orada sadece terlik var.
Kabak nereye gitti?
Ne kabağı?
Oradaki Cadılar Bayramı kabağı.
He. Ne bileyim ben anne. Hı.
Ne oldu?
Karşıdan ses geliyor.
Nereden geliyor?
Anne karşı nereye?
Orası bir senin odan.
E tamam benim odama giremiyorum.
Tam sen orayı kontrol et. Ondan sonra geçeriz.
Anne niye bu oyunu?
Ne yapmamı istiyorsun?
Niye sen gidiyorsun ya?
Toplama yerleri.
Tamam be.
Var mı bir şey?
Yok yok.
Bence burada kalak. Buradan her yer görünüyor. Ora kör nokta senin odan. Çocuk beni korkutma sana.
Arka ses çıkarmasana.
Ben bir şey yapmıyorum ki. Gitti galiba, gitti.
Anne sen niye terlik attın?
Ona tellik attım. Ama kabak yok ortada.
Anne pek işe yaramışa benzemiyor, fark ettin mi? Hii, bu kesin.
Ah, ne?
Ne?
Korkutma sana beni.
Duymadın mı?
Neyi? Duymadım. Telli hazırlıyorum. Görsem atacağım, görsem atacağım, görsem atacağım.
O bir bende işe yarıyor.
Atıyorum. Attım.
Ama işe yaramamış bak.
Aa! Yok bir şey.
Anne sende mi bir sağırlık var, bende mi var? Sen niye hiçbir şey yok?
Sesi duyuyorum ama onu görmüyorum.
Anne geliyor mu? Geliyor mu? Yürü yürü hadi.
Ben ölürüm. Gelirsem ölürüm. Ruhumu teslim ederim. Kalbim durur.
Çocuğunu tek başına gönderen bir ebeveyn olmak istemişsin bence.
Sen saf mısın da gidiyorsun?
Anne orada ne yapıyorsun?
Bırak beni.
Nuri'nin yatağını mı kemireceksin yemek niyetine?
Manyak mısın? Balkonda zaten bir şey var.
Bak bacım.
Işıkları görmüyor musun?
Büyü yapıyordur. Büyü oradayken biz mutfağa gidelim gel.
Hayır ya. Ya mutfaktaysa.
Ne?
Ya mutfaktaysa.
Anne ne arasın mutfakta?
Kimse yok orada. Balkonda bir ses var. Baban şeyini açmış televizyonunu bence.
Bak hırkan yırtılacak şimdi, yürü.
Çekiştirme beni. Yok işte kimse.
Ben gidiyorum ne yaparsan yap. Sandalye alamıyorum.
Söyle. Düzelt şurayı. Beni burada bırakayım deme.
Bıraktım bile.
Aç kapıyı. Allah'ım sen beni koru.
Ne diyorsun be?
Kızım evde kimse yok.
Anne o zaman kime terlik atıyorsun? Hadi sen de önden git.
Hazırda tutuyorum.
Hadi önden git.
Yok bir şey burada.
Hadi önden git. Orada değildir boş. Çekme alamı.
Yok bir şey, yok bir şey.
Kesin orada.
Bak ölürüm, bak cidden cidden ölürüm ya.
Anne ben kumbar faresi miyim?
Ne?
Ben niye önden gönderiyorum, yürü. Bütün duvarları sildin, yürü.
Evet.
Ya Rabbim ya Resulallah. Anne ben seni bırakıp kaçarım.
Beni bırakır kaçarsan annesiz kalırsın.
Aha sen beni bırakıp kaçtın.
Gel çabuk, çabuk gel. Çocuğum çabuk gel, çocuğum çabuk. Bu ne biçim çocuk beni burada bıraktı. Söyle. Çabuk kurtar beni buradan. Gel buraya.
Anne benim ışınlanma yeteneğim yok biliyor musun?
Sen niye beni bıraktın?
Ya sen önce bıraktın.
Gel buraya çabuk.
Anne nasıl?
Ne oldu? Söyle. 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 Buraya geldi buraya. Söyle. Allah'ım ya. Söyle. Söyle.